İddiaya göre Van Gevaş İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görev yapan jandarma astsubay GK eşinden boşandıktan sonra Bitlis'in merkez ilçesinde yaşayan İmam İS ile sevgili oluyor. İlişkilerinin ilerleyen süreçlerinde İmam astsubay ile cinsel birlikteliğe girmek istiyor. Kadın da ilişkiye girme karşılığında imamdan para istiyor. İmam bu talebi kabul ediyor ama cinsel ilişki gerçekleşmesine rağmen imam kadına parasını ödemiyor. Yaşanan bu olay üzerine kadın çok öfkeleniyor. Emri altındaki jandarma uzman çavuşları kiralayıp imamı gasp ve darp etmek için plan yapıyor. Planını uygulamaya koyan kişi 28 Ağustos Çarşamba gecesi Van Erciş Karayolu'ndan geçmekte olan imamın yolu jandarma uzman çavuş, jandarma uzman onbaşı ve sivil şahıslar tarafından kesiliyor. İmam burada darp ediliyor. Hesabındaki 58.838 lira IBAN yoluyla başka bir hesaba aktarılıyor ve gasp ediliyor bu şekilde. Hem darp hem gasp. İmam şikayet ediyor, soruşturma başlıyor. Jandarma kadınla iki jandarma personeli gözaltına alınıyor, tutuklanarak cezaevine gönderiliyor. İmam gerçek gündeme açıklama yapıyor. Yaşananları kısmen doğruluyor. Sosyal medyadan tanıştık, beni öldüresiye darp ettiler diyor. Kadın astsubayın başsavcılığa verdiği ifadeye de gerçek gündem ulaşmış. İmamı sosyal medyadan tanırım. 1,5-2 senedir Instagram üzerinden takipleşiriz. Olay tarihinden önce bir keresinde Tatvan'da, bir keresinde de Van'da görüştük. Arkadaşça görüşmelerimiz oldu. Ben eşimle 20 Mayıs günü boşandım. Edremit'te olduğum ve fotoğraflar paylaştığım bir gün imam bana kendisinin de Edremit'te olduğunu, görüşebileceğimizi söyledi. Bu şahıs bana daha önceden Esra 65 adlı bir Telegram hesabının kendisine mesajlar attığını, benim de bu hesabı araştırmamı istemişti. Olay günü de bana bu konuyu konuşmamız gerektiğini söyledi. İmam akşam 9 civarında beni arabasıyla aldı. Ben imamı beklerken jandarma personelleri de arabalarıyla geziyordu. Onlar benim yanımda durdu. Komutanım ne yapıyorsunuz dediler. Ben onlara biriyle görüşeceğimi söylemedim. Geziyorum dedim. Sonra imam geldi, beni arabasına aldı, gezmeye başladı. Sonra bu şahıs bana alkol alalım mı diye sordu. Ama ben imam olduğundan bu duruma şaşırdım. Kahve içebileceğimi belirttim. Petrolde durduk. Bana kahve aldı. Kendisi de aracındaki biradan içmeye devam etti. Bana karşı duygusal şeyler beslediğini söyledi. Ama ben kendisinden şüphelenmeye başladım ve petrolde durması için onu ikna ettim. Araçtan inerken bana yanımda tabanca var, rahat dur dedi. Arabasının kapısını kilitledi. Neden böyle bir şey dedi bir anda. Ben de bu arada askerlerimden birini aradım. Bir şahısla görüştüğümü ve tekin olmadığını söyleyip konum attım. Yolun sol tarafında bulunan göl manzaralı yere arabayla gittik. Bu sırada imam bana arkaya geçelim dedi arabada. Olmaz deyince tutup kolumdan çekiştirdi. Bu esnada çantamdan telefonu çıkardım. Arkadaşlarıma canlı konum attım. Arabanın içerisindeki imam bana benim en büyük hayalim bir asker ile nokta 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 olmak dedi. Bu şahıs beni darp etti. Sonra ayak sesleri duydum. Gelenler Askerlerdi işte bahsettiği. Bu olay esnasında imamın hesabından başka bir hesaba para transfer edildiğini görmedim. Benim aralarından bir tanesine 60 bin lira borcum vardı, onu ödedim. Ben bana cinsel eylemde bulunan imamdan şikayetçiyim demiş. Çok enteresan. Çok enteresan. Yani sikiş yok mu? Adamın 60 bin lirasını almışlar. Daha büyük sikiş olabilir mi sence? Daha ne istiyorsun? Ne olsun yani daha? Ne oluyor lan? Nasıl, nereye gidiyorum ben şu an? Bu haberle alakalı bir yok yayın yasağı geldi. Yok bir şeyler oldu. Dur bakayım daha gelişme var mı bununla alakalı? Bu haberin kadın subayların birinci olarak mezun olmalarından hemen sonra servis edilmesi ve haberin eski ve kesin gerçekliğe sahip olmamasına ne diyeceğiz? Harbi çok ilginç bir olay. Yani 3 tane kadın subay birinci oluyor. Bununla alakalı çeşitli meseleler var. Bir taraf Mustafa Kemal'in askerleri sloganı atan ve işte kadınların birinci olmasını hazmedemediği için buraya laf söylüyor. Eski tarihli bir olay ama haberi yapan Seyhan Avşar ki kendisi çılgın bir muhalif görünümlü bir kişi yani. Ama birileri bu dosyayı ona vermiş olabilir haber yap diye. <clears throat> Bu haber ne zaman? Bu haber 2 Eylül'de mi ne çıktı? 1 Eylül'de mi ne çıktı? 1 Eylül galiba. Gerçek Gündem PKK gazetesidir. Ha bir de şeydi, PKK direkt anladım. Az oldu o şeyde Abdullah Öcalan çıkarıyor da gazeteyi. Astsubay imam soruşturmasında ifadeler ortaya çıktı. Astsubay, ülkücü hesaplar üzerinden tanıştık. Bana en büyük hayalim bir askerin başına silah ve Türk bayrağını yanına koyup dedi. Tövbe tövbe. Devletimizin imam ne demiş? Devletimizin içine sızmış şantaj çetesi beni darp etti. Yurt dışı bağlantıları belgelendi. Ya iki taraftan da enteresan. Yani bir taraf diyor ki imam alkolik, seks bağımlısı, ülkücü ve aynı zamanda zinacı diyor bu arada. Alkol kadar haram bir şey. Diğer taraf diyor ki jandarma astsubay kadın para karşılığı benimle seks yapmaya onay verdi. O parayla Burak Sakinol ile bir gün bile yaşarım. Umarım annenden harçlık almayı bırakırsın bir gün. Kendi paranı kazanırsın. Ülkücü hesaplar üzerinden tanışmak ne oluyor ya? İmam para transferinin gerçekleştiği dekontları da sunmuş. 4 kişi birden fazla kişiyle gece vakti silahla yağma suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine gönderilmiş bu arada. Çok enteresan iş ya. Harbi çok enteresan iş. İki taraftan biri...
Oho. Hani marjinal bizdik? Ne yapıyorsunuz lan siz?
Hayır, yayın yasağı var. En son haber AK Partili sayfa bile yapmış haberini. İmam ne demiş? Bunlar beni tehdit ediyordu. Para vermezsen seni rezil ederiz diye. Sen imamsın diyorlardı. Olay günü öldüresiye dövüldüm. Vücudumdaki ayakkabı izlerini, tekme izlerini görseniz ölmediğime şaşırırsınız. Böyle bir çeteyi ben açığa çıkardığım için kendimle gurur duyuyorum. Cinsel ilişki olmadı. Zaten DNA örnekleri verdim demiş. Yorumda ne var? Evli ve çocuğu olan adam sosyal medyada bir bayan ile tanışıyor. Ardından açıklamada çocuklarıma kavuştuğum için mutluyum diyor. Karısıyla mutlu değildir. Ulan hem hamd ediyorum diyorsun hem arabada buluşup etrafımı çevirdiler diyorsun. Seni orada bir dakika tutan zihniyeti. Çok çok ilginç olay.